Zayıflama iğnesi mi kullanıyorsun sen? Anladım tabii. Yüzünden belli oluyor. Zayıflama iğneleri aslında ilk olarak diyabet hastaları için piyasaya sürüldü. İnsan vücudundaki bir hormonu taklit ederek tokluk sağlıyor ve kan şekerini düzenliyor. Amaç kan şekerini düzenlemekti ancak kullananlarda dramatik şekilde kilo kaybına da yol açınca ürün bir anda zayıflama iğnesine dönüştü. Üstelik gün geçtikçe Ozempic'le ilgili pek çok araştırma da yapılıyor. Bu araştırmalara göre zayıflama iğnesi kalp damar hastalıkları, pıhtılaşma, alkol ve sigara bağımlılığı, psikotik rahatsızlıklar, bakteriyel hastalıklar ve zatürre gibi sorunlarda azalmaya neden oldu. Ancak mide bulantısı, kusma, gastrit ve karın ağrısı gibi sorunlarda da artışa neden oldu. Tüm bunların yanı sıra ise zayıflama iğnesinin belki de en kötü yanı dışarıdan anlaşılması. Çünkü Ozempic etkisi gözle görülüyor. Zayıflama iğnesiyle zayıflayanlarda aynı yüz hatları ortaya çıkıyor. Buna Ozempic Face deniyor. Ozempic Face'te ortak nokta çökkün bir yüz görüntüsü, kaz ayağı çevresinde artan kırışıklıklar ve hızlı yağ kaybı ile birlikte ciltte aşırı sarkma. İşte bu durum Ozempic Face adıyla bilimsel literatüre girdi.